Arkadaşlar ve Emşimşi ve abim de var. Bugün eve gidiyoruz. Bir şey aldık. Şu an evdeyiz. Kapının önündeyiz. Arabanın da şey yap. Araba babam üşütüyor. O şey tarafa düşüyor.
Benim cepte. Benim cepte.
Benim abi.
Paralar cepte.
Arkadaşlar gördünüz böyle. Abim arabanın şeyi de çekiyor. Wow. Fıtı fıtı, oo. Abim de kayı var. Benim de onu iyi bakın. Bir sürü de rahat. Sizi çok seviyorum. Ade var. Wow.
Bu anne.
Anlaştınız mı?
Paramızı geri alalım mı? Şurada araba var. Al gider alırsın.
Tamam mı arkadaşlar? Siz kapatın, ben de kapatın. Bu.
Video bitti mi?
Bitmedi daha. Evet arkadaşlar bakın burada.
Eymen kendini de çeksene oğlum.
Arkadaşlar kendim burada. Abim de var yanımda. Kuş gibi uçuyor arkadaşlar. Çayı ben dolduruyorum.
Çok saatlerim var.
Bir dakika kaldı. Çayı doldurduğum üstüne. O sefer şişe biraz kendimde başlatayım. Ben hiç okula gitmiyorum. Abim üçüncü sınıfa gidiyor. Abim de burada. Gördünüz mü? Yani abim en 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 iyi abi. Evim işte şöyle gidiyoruz. Bu eşyamızı boşaltıyoruz. AVM'de geldik. Yemek yiyoruz. Şurada doğru alıyoruz bizim mahallede.
Video bitti mi?
Pasta alıyoruz. Pasta alıyoruz. Abim doğum gününde pasta alıyoruz çok büyük. Abim doğum gününde sinemaya gidiyoruz.
Bu arada doğum günüm 18 Mart'ta.
Arkadaşlar tamam. Tamam. Arkadaşlar yani öyle kendimde bahsetmek istedim.
Ha, şu da var. Telefona koyayım.
Tamam mı arkadaşlar? Hadi görüşürüz. Pıtı pıtı. Pat. Arkadaşlar görüşürüz.
Kapatayım mı?
Hayır kapatmadım. Evet arkadaşlar şöyle ev koşuyoruz. Bakın araba geliyor. Bakın abim geliyor. Bakın teyzem geliyor. Gördünüz mü?
Yok.
Bakın burada arabamız var.
O bizim araba değil.
Burada da bizim araba var. İki tane arabamız var arkadaşlar.
Hayır, bir tane.
İki tane arkadaşlar.
Bir.
İki.
Bir.
İki tane arkadaşlar bakın. Önüne düşeyim böyle. Mükemmel değil mi?
Ver onları, ben almaya, şunu almaya gidiyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir dakika kaldı videonun bitmesine. 0 dakika oluyor. Tamam arkadaşlar. Ve direkt iki dakikada etrafı da ve o şey çabuk ve abime kurtarın. Ye abime hiç silah atmayın, tamam mı? Hep bana at.